Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Eyes oynayacağız. Bu oyun var ya, bu oyunun benim için mazisi çok büyük. Niye biliyor musunuz? O zamanlar ortaokula falan gidiyordum herhalde. Lise bir, lise iki de olabilir. Gittim bu oyunu indirdim. Herkes de gördüm tabii, herkes oynuyor falan. Hoşuma gitti, indirdim. O zaman da gölgemden korkuyorum anasını satayım. Gitmişim korku oyunu indirmişim. otuz saniye yemin ediyorum. Ya otuz ya otuz beş saniye oyunu oynadım. Sonra çıktım. Hay böyle oyunun anasını avradım dedim. Oyunu sildim anasını satayım. Artık o gün bugün bu oyunun bitmesi lazım. Ve hemen videomuza geçiyoruz. Sen de kanka video hoşuna gidiyorsa aşağı kısımdan like atabilirsin ve aşağıya inmişken o açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsin. Sohbetin muhabbetin dibine vuruyoruz kanka. Hemen geçelim oyunumuza. Evet, hemen bir başlayalım. Ee, play'e bastım. Sadece bu hırsızlık işi hakkında konuşmak istiyorum. Senin için zaten kontrol ettim. En az yirmi çanta alman lazım. Ön kapı anahtarım var diyor. Başka bir şey diye soruyor. Başka bir şey istiyor musun? Bir harita hazırla. Bu yer çok büyük. Ve çıkış yapıyor. Çıkana kadar yirmi tane çanta toparlamamız lazım. Kaçabiliyoruz, saklanabiliyoruz. Gücünü sakla diyor. Öyle harcama, her yere sağa sola koşma diyor. Rahatça hareket edebilmek için map'i ve gözleri kullan diyor. Hemen başladık abi. Sensin biraz hızlı. Tamam. Böyle iyi. Abi. Oğlum niye sağdan soldan ses geliyor? Tamam, basement key'i bulduk. Buralarda bir şey yok. M'ye bas diyor şey yapmak için. Tamam, burada televizyon var. Aynen, biz bu odadayız şu an. Kapıyı ittirdim çıkmak için. Aynen, buradan çıkış yapıyoruz. on dokuz tane daha bulmam lazım. Kapıları ittirerek açmayı hiç sevmiyorum ya. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Şimdi göz buldum. Q'ya bastım. Bu nerede oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Onun gözünden gördük değil mi? Abi burada bu. Ne oluyor? Galiba buradan geçti gitti. Tamam, burada bir tane daha göz var. Bir alalım bunu. Burada sadece göz mü varmış ya? Burada çanta manta bir şey yok mu? Oğlum her yer sallanıyor. Çok yakın geliyor sesi. Q'ya basacağım bakalım nerede? Burası bu aşağı kat oğlum. Şöyle yukarı çıkacağım. Aha, buralar neymiş? Burası çok büyükmüş. yedi tane toparladım. Şu gözü aldım. Buradan da yukarı çıkılıyor. Ananı avradını, burası neresi? Aha, on tane toparladım. Güzel. Burayı kırmamız gerekiyor mu? Bir şey yazmıyor ama. Burası geldiğim yer. Şuradan. Yo. Ne taraftan geldim oğlum ben? Buradan geldim herhalde.
Onun, onunun kaç? Lan koş. Ben aşağıya iniyorum. Oğlum niye her yer oynuyor? Abi bu nasıl geldi? Ne ara geldi buraya? E, öldüm. Stamina bitti benim. Ya sen ciddi misin kanka ya? Ya o kadar da toparlamıştık oğlum. Şimdi biraz daha seri olmamız lazım. Hemen şunu aldım. Oğlum anahtar nerede? Anahtar yok. Tamam, toparla. Şu merdivenin altından geçmek uğursuzluk getirdiler. O muhabbetten mi koymuşlar ki? Q'ya bastım, tamam aşağıda bu. Oğlum bu hızlı hareket ediyor lan. Burada bir çanta var. Burada da var. Çok hızlı bu ya. Saat neredeydi? Tamam, hala burada geziyor. Şuraya baktım mı? Galiba buraya bakmadım. Yo, baktım mı? Yo, bakmamışım, tamam. Hayır. Önüme çıktı. Kaçtı mı lan? E burada kilitli kapı var. Bunun anahtarı nerede? Gördü beni. Buradaymış. Oğlum bu hep benim olduğum yerlerde geziyor. Bu sefer iyi koştum. Bu sefer çok hızlı koştum. Tamam, burası iyi gibi. Tamam, bu mekan iyi. Ne oluyor oğlum? Bu aşağı falan iniyor. Burada değil. Ne oluyor? Bir sesler geliyor. Heh, basement key buldum, tamam. Hayır. Bir an şarkıyı çalıştırıyordum. Tamam. Yanımızdan geçti. Oo. Kombinasyonu bul diyor. Nereden bulacağım? Ya Allah belanı vermesin. Buradan geçerken kıyamet kopuyor. Gözü ver. Burası neresi? Bura değil. Aha, şimdi basement'a ineceğiz de o üç kese vardı değil mi? Bu nerelerde? Aa, burası neresiymiş lan? Ben buradan yukarı çıkılıyor sandım.
Hayır. Abi Allah belanı vermesin kanka. on sekiz yapmıştım, on sekiz. Allah belanı vermesin kanka. Ne olur yapma ya. Ama aşağıya iniyordu. Tamam, buralara bakıyorum hızlıca hızlıca. Şöyle üç, dört. Yorulduk koşacağız diye. Şu an yukarı katta hemen aşağı ineceğim. Şöyle yedi. Önümde bir şey vardı sanki. sekiz. dokuz. Buraya saklanabiliyor muyum? on, on bir. Bence gözükmem, duvarın arkasındayım. Şöyle on iki. on üç. Tamam, bu hala yukarıda. Şuradan gözü de alalım. Hemen benim yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıktım. Çok iyi. Şu gözü de alalım. on dört, on beş. Bu sefer bitirdim. Hemen şuraya da girdim. on altı, on yedi, on sekiz. Hadi lan son iki tane. Aşağı katta şu an. Ben neredeyim? Heh, şu, şurayı da açarsam bitiyor oyun. on dokuz. Evet. yirmi. Buldum. Tamam, şuradan bir tane daha ekstra göz aldım. Ya her zaman merdivenin oradasın be kanka. Yine merdivenin oradasın. Ölüyordum. Aa, bitirdim. Ee, iyi işti diyor. Neden benim aramalarıma cevap vermedin? Ee, konuşmak istemiyorum. Şu an değil. Üzgünüm. Ne? Ee, şey gibi hissediyorum. Evde bir şey varmış gibi hissediyorum. Benim için geliyor. Hissedebiliyorum. O burada diyor ve bitiyor oyunumuz. Şu an aşırı mutluyum bu oyunu bitirebildiğim için ya. Neyse arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.